Tamam. Tabii. Beşiktaş gelecekler.
Adıyaman'da bulunan sivil toplum kuruluşları İsrail'in Kudüs'e ve Mescid-i Aksa'ya düzenlediği saldırılara ilişkin açıklama yaptı. Yapılan açıklamada aşama aşama Mescid-i Aksa'nın etrafının zorla boşaltıldığı, saldırılar düzenlendiği, buna karşı direnen Filistinlilere şiddet uygulandığı belirtildi.
Filistinli kardeşlerimiz çocuk kadın demeden direnirken bize düşen onların sesi olmak, onlara moral vermek, dünyayı ayağa kaldırmaktır. Onlar susmuyorlar. Biz de kendi şehirlerimizde ve ülkelerimizde susmayacağız. Onlar evlerine girmiyorlar. Mescid-i Aksa'yı terk etmiyorlar. Biz de meydanları terk etmeyeceğiz. Susmayacağız, beklemeyeceğiz. Kesintisiz zulme karşı kendi içinde paramparça olan bu rejim Filistin'in direnişi karşısında iyice afallamış durumdadır. Cinayet şebekesi İsrail'in Filistin topraklarındaki vadesi dolmaktadır. Bismillahirrahmanirrahim. İnna fetahna leke fethan mubina. Şüphesiz biz sana apaçık bir fetih verdik. Kurtuluş günü, özgürlük günü, fetih günü yakındır inşallah. Kudüs'ün özgürlüğü direnişle gelecek. İnsanlık Siyonizm belasından kurtulacaktır inşallah.
Açıklamanın devamında Filistinlilerin evlerine girmediği, Mescid-i Aksa'yı terk etmediği vurgulanırken sivil toplum kuruluşları olarak meydanları terk etmeyeceklerini aktardı.
Biz diyoruz ki Mescid-i Aksa Kudüs'tür. Kudüs Filistin'dir. Filistin bütün İslam dünyasıdır, bütün insanlıktır. Mescid-i Aksa için direnmek, ümmet için, İslam dünyası için direnmektir. Bu bir seferberlik çağrısıdır. Aşama aşama Filistinleri Mescid-i Aksa'nın etrafından zorla boşaltmakta, aşırı sağcı Siyonist grupların eliyle Aksa'ya saldırılar düzenlemekte, buna karşı direnen Filistin'in yiğit evlatlarına şiddet uygulamaktadır. Ramazan bayramına saldırılarla ve katliamlarla giren yüzden fazla kadının ve çocuğun içinde olduğu 243 Filistinli kardeşimizin şehit olduğu Harem-i Şerif yeni bir saldırı dalgasıyla karşı karşıya. Sözde Süleyman Mabedi'nin yıkılışının yıl dönümü olarak kabul ettikleri Tişa Be'av günü dolayısıyla Mescid-i Aksa'ya baskın çağrılar yapan fanatik Siyonistler dün gruplar halinde Mescid-i Aksa'nın güneybatısındaki El Megaribe kapısından Harem-i Şerif'e saldırdılar.
Rejim polisinin desteğini arkasına alarak Mescid-i Aksa'nın avlusuna giren gruplar avluda ayinler gerçekleştirdiler, saldırgan eylemlerde bulundular. Tapınak grupları adıyla organize olan bu Siyonist oluşumlar doğrudan iktidarın planlarının bir parçası olarak sistematik saldırılar düzenlemektedirler. Ramazan'daki şanlı direniş karşısında hezimet ve zilleti yaşayan terör rejimi o zilletten ders çıkarmamış olacak ki yeni saldırıları çeteler eliyle organize etmektedir. Siyonist terör rejimi sistemli bir şekilde hem Müslüman kanı dökmeye hem de adım adım Mescid-i Aksa'yı ve Filistin topraklarını işgal etmeye devam etmektedir. Amacı Aksa'yı yıkmak, yerine Süleyman Mabedi'ni inşa etmektir. Kudüs'e nefes aldırmak istemeyen terör devletinin aralıksız saldırıları karşısında bütün dünya maalesef alçakça bir sessizlik içinde.